Mars'ta yüz gün geçirmişti. Mesajını dünyaya ulaştırmak için çabalıyordu. Uzun arayışlar sonucunda yıllar önce gönderilmiş olan Pathfinder adlı eski bir keşif aracı buldu. Çalışıp çalışmayacağından emin değildi. Ancak geri dönme umudu onu durdurmadı. Keşif aracını çalıştırmayı başardı. Yer altına gömülü olan eski cihaz yavaşça aktif hale geldi. Sinyal alıcısı en yakın uzay istasyonuna doğru döndü. Kısa bir süre sonra dünyadaki bilim insanları Pathfinder'ın yeniden çalıştığını fark etti. Artık bu cihaz aracılığıyla onunla iletişim kurabiliyorlardı. Mark, Pathfinder'ın kendiliğinden hareket ettiğini gördü. Ancak cihaz çok eskiydi ve dünya ile Mars arasındaki mesafe o kadar uzundu ki tek bir mesaj alışverişi bile yarım saat sürüyordu. Bağlantının kurulduğunu anladıktan sonra üssüne geri döndü. Beyaz tahtalara birkaç basit kelime yazdı ve bunları kameranın önüne astı. Yarım saat sonra dünyadaki insanlar görüntüleri aldı ve iletişimin kurulduğundan emin oldular. Sadece kamerayı çevirerek cevap verebildiler. Ama asıl konuşma o zaman başladı. Mark, bilgiyi daha hızlı göndermenin başka bir yolunu buldu. Pathfinder'ın etrafına belirli bir mesafede panolar yerleştirdi. Bu panoların her birinde bir harf yazılıydı. Dünyadaki insanlar kamerayı çevirerek bir harf seçiyor, Mark da bunu anlıyordu. Ancak bu yöntemle bir cümle kurmak bile birkaç saat sürüyordu. Sonunda dünyadaki bilim insanları bir çözüm buldu. Mark'a Pathfinder'daki haberleşme kodunu nasıl değiştireceğini öğrettiler. Kısa sürede cihaz doğrudan iletişim aracına bağlandı. Artık konuşma kesintisiz devam ediyordu. Herkes Mark'ın sabrına hayran kaldı. Ancak ona gerçeği söylemek zorunda kaldılar. Mars'ta dört yıl yalnız kalması gerekecekti. Çünkü R S dört görevi ancak o zamana kadar başlayabilecekti. Mark'ın yaklaşık bir yıl yetecek kadar kaynağı vardı. Uzay merkezi, yiyecek ve ekipman içeren bir roket göndereceklerini ve bu sayede dört yıl hayatta kalabileceğini belirtti. Ancak o gece laboratuvarın basınçlı bölümü hasar gördü. Zaten hasarlı olan laboratuvar aniden çöktü. Güçlü bir patlama sonucu miğferi çatladı ve oksijen hızla dışarı sızmaya başladı. Hemen bant yapıştırarak kendini kurtardı. Soğuk rüzgar içeri sızmaya başlayınca tüm laboratuvar dondu ve tüm elektrik kesildi. Bu haberi dünyaya gönderdi. Durum iyice kötüleşmişti. Uzay merkezi roket yapımını hızlandırdı. Bir ay sonra roket hazırdı. Bu sırada Mark'ın elinde sadece dört yüz günlük yiyecek kalmıştı. Roket hiçbir test yapılmadan aceleyle fırlatıldı. İlk başta her şey yolunda gitse de kısa süre sonra garip titreşimler ortaya çıktı. Hiçbir şey yapılamadan roket gökyüzünde patladı. Bu aceleci fırlatma başarısızlıkla sonuçlandı. Başka bir roket yapmak uzun zaman alacaktı. O zamana kadar Mark yiyecek eksikliğinden ölecekti. Bu haberi duyduktan sonra hayatta kalma umudunu kaybetti. Yiyecekler tükenmeye başlayınca sadece beklemeye başladı. Tam o sırada Çin Uzay Merkezi yardım teklif etti. Gizli bir görev için kullandıkları Sunfire adında güçlü bir itici araçları vardı. Bilim insanları yeni bir plan hazırladı. Çin'in iticisi, yiyecek ve yakıtı Hermes uzay aracına ulaştıracaktı. Hermes bu malzemeleri aldıktan sonra dünyaya doğru yol alacaktı. Daha sonra Hermes yeni bir rota belirleyip tekrar Mars'a yönelecekti. Hermes, Mars yörüngesine ulaştığında Mark yaşam alanını terk edip onlara katılmaya çalışacaktı.